Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Türkiye Sınai Kalkınma Bankası ile birlikte devam edelim. TSKB tarafında ise sürekli anlatmış olduğumuz kritik fiyatta hala durmaya devam ediyoruz. Farkındaysanız burada aslında temel görünüm bak. Şöyle sizler için eğer kısa vadede biraz daha gösterecek birlikte grafikleri yakından bakacak daha çok olursak aslında artık burada ters bir görüntüye doğru gidiyoruz. Yani ters görüntü bakın bu bölgenin bir türlü yukarı yönlü tahtanın ilerleyemediğini ama bir noktanın da altına artık şirketin salmadığını, bu fiyatlama kanalı içinde şirketin aslında bir bayrak görünümü ile ya da direkt olarak şöyle bakabilirsiniz. Burada kanalda kaldığını görüyorsunuz. İşte buradaki kanaldan bizim çıkmamıza ihtiyacımız var. Yani bir çöküş yaşandık, şirket koptu, 14 liraydı şirket. 14 liradan şirket koptu, 9,5 lira fiyatlamasına kadar biliyorsunuz ki indi. Ciddi bir şirket geri çekilme maalesef yaşadı ve bu yaşanan geri çekilme eğilimleri sonrasında karşınızdaki bu kanala ulaştı. Yani bu ne demek? Ciddi çöküş sonrasındaki fiyatlama sonrasında arz ve talep hala dengeleniyor ya da şirket tarafına baktığınızda ters görüntü ile bir karar verilmesi bekleniyor. Bu karar görüntüsüdür. Bu şirket bu noktanın üstünde kapanışları hala gerçekleştiremiyor son yaklaşık 1,5 aydan bu yana. Bakın Mart 25 başladı. Mart 25 sonrasında dönemde bu fiyatlama aralığında şirket kaldı. Yani negatif mi? Tamam, TSKB negatif bir şirket. Bakın geneline bakarsanız, uzun vadede bakarsanız iyiye gitmiyor ayrı ama ne olacak yani bu Mayıs ayında bu çöküş sonrasında yani devamı ne olacak? Şirket kaldı, çivilendi bu noktaya. 1,5 aydır bir karar veremedi. Yani düşüyoruz ama buradan yine dönüyoruz. Düşüyoruz, tekrar dönüyoruz. Geri çekiliyoruz, tekrar dönüyoruz. Düşüyoruz, tekrar dönüyoruz. Böyle bir süreçte ilerliyoruz. Tam tersine yukarı yönlü bir tepki gerçekleştiriyoruz. Yükselmiyor demiyoruz ki, yine yükseliyoruz, haklısınız ama devam edemiyoruz. Geri çekiliyoruz. Tekrar deniyoruz, geri çekiliyoruz. Yaklaşıyoruz, başa dönüyoruz. Tekrar deniyoruz, başa dönüyoruz. Böyle bir süreç. Bu yüzden altta yeşil bölge, üstte kırmızı bölge. Yani teknik tabii fiyatlarını da hep beraber ifade edelim. Altta 10 lira, 10, 10.20, üstte 11.20, 11.50 fiyatlamalarımız bunlar. Bir türlü bu fiyatların dışına çıkamıyor TSKB. Yani kanalın içinde sıkıştı ve kaldı farkındaysanız. Bu yüzden birlikte izlediğimiz koşullar bunlar olacak. 10, 10.20 altta, 11.20, 11.50 üstte. Bu fiyatlama kanalını hep beraber takip ediyoruz sizlerle birlikte. Bu kanalların dışına çıkmadığı müddetçe herhangi birinin şu an için karar veremezsiniz ki. Bakın 1,5 aydan bu yana şu şirketiniz 10 liranın altına kapanışlar yaptı mı haftalık bazda yapmadı. Tam tersine 11'lerin üzerine kapanışlar yapabildi mi 11.50'lerin üzerinde, şu kırmızı bölgenin üzerinde yapamadı. Demek ki herhangi bir şekilde şirketin bir kararı yok. O yüzden biz de hala buraya bu kanal bölgesine, bu X kanala diyoruz. Bu kanalın herhangi bir dışına çıkmadıkça makas aralığı bellidir. Bu 1 liralık 11.20 10.20'lik 1 TL değerindeki bu makas aralığı içinde oynar durur bu şirket diyoruz. Ne zaman ki şirket kıracak geçecek herhangi birini, iyi ise iyi, kötüyse kötü, daha da kötü olacak diyeceğiz. 10 lira var mı? Yok. 11.200 11.50 var mı? Yok. Beklemeye devam. Bunların içinde oynamaya devam eder bir süre daha bilginize. Kırılım gelinceye kadar da böyle baskılanır diye ifade ediyor olacağız. Ama evet, tekrar tepki geldiği anda merak etmeyin, 11.20 11.50'ye kadar yükselişler tabii ki yaşanabilir. Biz sadece şirketin önümüzdeki geleceğindeki tekrar odak noktasını tekrar belirlemek için bunu söylüyoruz. Ne isteyecek? Daha mı devam edecek düşüşe kaldığı yerden, yoksa hayır toparlayacak mı? Bunu 1,5 aydan beri daha belirleyemedi. 1,5 ay oldu. Hala karar vermesini bekliyoruz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.